Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mide fıtığı ve reflü ameliyatı yaptığımız hastaların ameliyat sonrasında nelere dikkat etmeliler, neler yapmalılar veya neler yapmamalılar, bunları anlatmaya çalışacağım. Biz ameliyat ettiğimiz hastalara bunları detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Fakat hastalar o anda ameliyatın heyecanıyla olsun veya da o anın durumuyla alakalı olsun, daha sonrasında bu anlattıklarımızı unutuyorlar tabii doğal olaraktan. Ve bu nedenle çok sık bir şekilde geri dönüş oluyor. Geri bize soru olaraktan dönüyor. Sosyal medyadan, telefonla veya gelip burada direkt bize sorabiliyorlar. Bu ameliyattan sonra ne yapmalıyım? Nasıl beslenmeliyim? Nasıl hareket etmeliyim? Nasıl kendimi korumalıyım? Veya neler yapmalıyım şeklinde bir sürü soru şeklinde bize gelebiliyor. Biz de çok sık yaptığımız bir ameliyat olması nedeniyle mide fıtığı ve reflü ameliyatı gerçekten bu da genç yaşta bu hastalar ameliyat ettiğimiz için bunların önünde çok uzun bir ömür var. Ve bu ameliyatlı haliyle uzun bir süre yaşayacaklar için bu ameliyatlarını çok sağlıklı ve düzgün bir şekilde koruyabilmeleri için yapmaları gereken şeyleri burada 10 madde halinde size kısa kısa aktarmaya çalışacağım. Şimdi birinci yapmamaları gereken şey tıka basa kesinlikle yememeleri gerekiyor arkadaşlar. Tıka basa yemek ne? Bizim kültürümüzde bu gerçekten çok yaygındır. Bir sevdiğiniz arkadaş geldiği zaman veya bir grup halinde toplandığın zaman her şeyden fazla fazla hazırlanır, her şeyden fazla fazla yenir ve artık fesat geçirecek düzeyde midemizi doldururuz. Ve bunu kesinlikle bu hastalarda yasaklıyoruz. Normal insanlarda yasak değil mi? Tabii ki normal insanlarda da yasak bu. Ama bu hastaların midesi özofagus etrafında fundoplikasyon yaptığımız için, yani özofagus yemek borusu etrafında mideyi sardığımız için midenin volümü yaklaşık yarı katı azalır. Yani normalde 1 litre kadar olan mide bunlarda yarım litre kadar ancak alır. Bu nedenle çok daha kolay dolar. Yani normal insanın yediği ölçünün yarısı kadar bir yiyecek tüketse bile bu hastalar dolar ve tıka basa dolmuş olur. Bu nedenle tıka basa dolunca peki ne olur? Kesinlikle tıka basa özellikle erken dönemlerde yaptığı zaman bu işlemi buradaki dikişleri zorlayabilir, ameliyat bölgelerini zorlayabilir ve onun yanında rahatsızlık hissi olabilir, reflüsü tekrar nüksedebilir. Bunlar olabilir. Bunlar olmasın diye bu hastaların yapması gereken birinci kural neymiş? Kesinlikle tıka basa dolmamak lazım. Bir yarım kase bir çorba içtiniz. Baktınız rahatsız oluyorsunuz. Kesinlikle bırakmalısınız. Kesinlikle o anda bırakmalısınız. Biraz zaman geçirip sonra gelip devam edebilirsiniz. Ama o anda rahatsızlık, hazımsızlık hissettiyseniz bunu aslında size vücut sinyal olaraktan gönderiyor. Diyor ki dur artık. O yüzden bu vücudumuzun bize gönderdiği sinyalleri dinleyip yemeği kesmeliyiz ve tıka basa bir şekilde mideyi doldurmayı bırakmalıyız. Gün içerisinde 4-5 öğün, 5-6 öğün sizin kendinize uygun bir şekilde beslenerekten ama midenizi zorlamadan, tıka basa doldurmadan beslenmemiz lazım. Birinci yapmamız gereken şey bu. İkinci yapmamız gereken şey yatmadan 2 saat öncesinde yemek yemeyi kesmemiz lazım arkadaşlar.
Çünkü yattığımız zaman eğer mide doluysa bu yiyecekler yemek borusuna doğru baskı yapacaktır. Yani bizim funduplikasyon yaptığımız tarafa doğru veya diyafram fıtığı onarım yaptığımız tarafa doğru baskı yapacaktır. Ve çok kolay tabii ki bozulmaz bu yapılar ama bozulmasını artıran etkenlerden bir tanesi de bu. O yüzden yatmadan 2 saat öncesinde yemek yemeyi kesmeliyiz. Su içebiliriz ama tabii ki tıka basa mideyi dolduracak şekilde su içmek de yasak. O yüzden neymiş ikinci kuralda? Yatmadan en az 2 saat öncesinde yemek yemeyi kesmeliyiz. Suyu da ölçülü içip tıka basa mideyi dolduracak, mideyi böyle şişirecek düzeyde yatmadan önce yemeği içmeyi kesinlikle kesmeliyiz. Üçüncü yapmamız gereken şey asitli, bol baharatlı, acılı, gaz yapan yiyeceklerden de kaçınmalıyız. Özellikle erken dönemlerde arkadaşlar. Bunları belirli bir süre yemekten kaçınmalıyız ve bunları kaçındığımız ölçüde daha rahat ederiz. Bunlardan kaçınmazsak gaz olur. Tabii burada mide fundusunu çevirdiğimiz için hastanın geğirme refleksi de biraz bozulacağı için hasta rahatsızlık duyar. Bu nedenle bu hastaların ameliyattan sonrası erken dönemde, yani bu 1 ay 2 ay gibi süre içerisinde asitli, bol baharatlı, acılı, gaz yapan yiyeceklerden sakınması da hastayı rahat ettirecektir. Dördüncü olarak da alkol kesinlikle bu hastalarda yasak. Sigara da mümkünse terk edilmeli. O yüzden alkol kesinlikle bu hastalığın nüksetmesinde en önemli etkenlerden bir tanesi. O yüzden hastalarda ben kesinlikle alkolü yasaklıyorum. Sigarayı da mümkünse bırakmasını tercih ediyorum. Sigarayı ve alkolü bırakması hastanın sağlığı açısından ve buradaki sadece hastalığın bu hastalığıyla alakalı değil, tüm beden sağlığı için de her ikisini de terk etmek kesinlikle çok daha faydalı olacaktır. Beşinci, doktorunuza danışmadan gerekli gereksiz ağrı kesici, antibiyotik, işte ne bileyim bir sürü tansiyon ilaçları, beta blokerlar, bunları kullanmayın arkadaşlar. Bunlar da kesinlikle sistemi bozma etkisi var. Gerekli olan ilaçları tabii ki kullanacağız ama bunları kesinlikle kullanırken midemize en az zarar verecek olanını seçerekten kullanmamız lazım. Doktorlarımıza bu hastalıklarımızı bildirmeliyiz. Doktorlarımız ona göre bize ilaçlarını yazmalılar ve o şekilde kullanmalıyız. Yani böyle başım ağrıdı, şu kadar ağrı kesici içtim, işte ne bileyim dişim ağrıdı, şu kadar şunu içtim. Kendi başımıza bunlara karar verip kendi başımıza gerekli gereksiz tedaviler yapıp midemizi yıpratmamamız lazım. Altıncı olarak ağırlık kaldırmamak gerekiyor. Özellikle erken dönemlerde bu ameliyat olan insanlarda hem karındaki giriş bölgeleri, sonuçta oralardan fıtık gelişebilir. Eğer ağırlık kaldırırsa karın içi basıncı artırırız. Karın içi basıncı artırınca da buradan fıtık gelişebilir. Ama bu ağırlık dediğimiz şey de 3-5 kilo değil arkadaşlar. Böyle çok daha büyük ağırlıklara kaldırmamamız gerekiyor. Çünkü bu ağırlıkları kaldırırken karın kaslarımızı zorlayacağız. Karın içi basınç artacak. Böyle olunca hem karın duvarından, yani o trokarları girdiğimiz yerlerden fıtık olacağı gibi hem de diyafram tarafındaki o mide fıtığı dediğimiz onardığımız yerde Dikişlerin açılmasına veya yamanın gevşemesine neden olaraktan buradan fıtık oluşmasına, tekrar fıtığın nüksetmesine neden olabilir. O yüzden kesinlikle erken dönemlerde ağırlık kaldırmak yasak. Peki geç dönemlerde ağır kaldırmak serbest mi? Geç dönemlerde bir halterci olması kesinlikle yasak bu hastaların. Çok büyük ağırlıklar kaldırmalarını kesinlikle tercih etmeyiz. Ama tabii ki insan zaten hapşurduğu zaman, öksürdüğü zaman karın içinde belirli bir basınç artışı oluşturabiliyor. Bu ağırlıklar, bu artışlara tolere edebilen karın normal günlük hayattaki ağırlık kaldırma miktarlarımızda da kesinlikle tolere edecektir. O yüzden ilk 3-4 ay koruyup daha sonrasında normal rutin hayatımıza dönebiliriz. Yedinci olaraktan nezle gribe karşı kendimizi korumamız lazım. Nezle gribe karşı neden korumamız gerekiyor? Çünkü nezle grip olduğu zaman gereğinden çok daha fazla hapşuracağız. Gereğinden çok fazla öksüreceğiz. Bu da karın içi basıncı artıracak ve fıtık oluşmasını kolaylaştıracak veyahut da yeni fıtıklar oluşmasına neden olacak. Bu nedenle bundan korumalıyız. Nasıl koruyabiliriz? Toplu yerlere mümkün mertebe gitmemeye çalışmalıyız. Gidersek de kendimizi maskeyle ve tüm koruma sistemlerine uyaraktan kendimizi korumaya çalışmalıyız. İmmün sistemimizi yüksek tutacak vitamin, mineral, kendi desteklerimizi tabii ki alabiliriz ve böylelikle bu hastalıklara karşı kendimizi korumuş oluruz. Geldik 8. maddeye arkadaşlar. 8. madde kabız olmamaya çalışmalıyız. Nasıl yapabiliriz? Beslenme şeklimizi ona göre ayarlayabiliriz. Lif oranını artırırız, su oranını artırırız. Kompostodur, kefirdir, yoğurttur. Bu tarzda içerisinde probiyotik oranı yüksek olan besinlerle besleniriz. Ve doğal olarak da kabızlığa karşı korunmuş oluruz. Bunlara rağmen hala kabızlığı halledemiyorsak kabızlık için bir ilaç kullanmamızda kısa süre için bir sakınca yok. Özellikle ilk 3 ay içerisinde kabız olmayı kesinlikle önermiyorum ben. 9. madde en önemli konulardan bir tanesi bu. Kilo almamak lazım arkadaşlar. Kilo, obezite, mide fıtığının nüksetmesinde en önemli etkenlerden birisi. Çünkü obezite karın içi basıncı artırıcı bir etkisi var. Ve bu nedenle eğer ameliyattan sonra hasta kilo alırsa mide fıtığının nüksetmesini kendisi kolaylaştırmış olur. Bu nedenle mide fıtığı ameliyatı olan insanlara kesinlikle kilo almamalarını, hatta eğer fazla kiloları varsa bunları da vermelerini tavsiye ediyoruz. 10. madde ise en zor madde. Hayatımızdaki stres ve sıkıntıyı minimalize etmemiz lazım. Bu ilk bakışta çok kolay gibi görünmüyor. Kolay da değil ama imkansız değil. Stres ve sıkıntıyı minimalize, elimizden geldiği kadar minimalize etmeye çalışmalıyız. Bunun için gerekli kadar uykumuzu düzene sokmalıyız. Günlük egzersiz yapmaya çalışmalıyız. Bu egzersizler kesinlikle zorlayıcı egzersizler değil, rahatlatıcı yürüyüşler olabilir, gezintiler olabilir. Bunları yapmaya özen göstermeliyiz. Beslenmemizi ve yaşam şeklimizi, uyku düzenimizi düzene sokaraktan, iş hayatımızı yine aynı şekilde düzene sokaraktan, insan ilişkilerimizi, çevremizi düzenleyerekten stres ve sıkıntıyı minimalize etmeye çalışmalıyız. Tabii ki bizim dışımızda olan, ülkemizden kaynaklanan, dünyadan kaynaklanan Aile yapısından kaynaklanan bir sürü sıkıntılar olabilir. Bunları da yapamayacağımız, değiştiremeyeceğimiz şeylere de katlanmayı öğrenip yani bir kendimizce felsefe geliştirebiliriz, geliştirmeye çalışmalıyız. Bu şekilde benim mide fıtığı ve reflü ameliyatı sonrası hastaların yapması gerekenlerle ilgili anlatacağım şeyler bunlar arkadaşlar. Hastaların kendi hastalıklarının nüksetmemesi veya daha kötüye gitmemesi veya uzun süre sağlıklı kalabilmesi için yapabileceği şeyler bunlar. Ama bunun dışında bunları yapmalarına rağmen nüksedebilir mi? Tabii ki nüksedebilir. Tabii tekrar oluşabilir. Bunun başka sebepleri de var mı? Vardır tabii ki. Yetersiz cerrahi, iyi yapılmayan cerrahi, doğru seçilmeyen endikasyon nedeniyle yapılan cerrahi. Cerraha bağlı olan sorunlardan dolayı da hastalık nüksedebilir. Ama buna hastanın yapabileceği bir şey yok. İyi yapılmış, düzgün yapılmış bir ameliyattan sonra bu ameliyatın sağlıklı bir şekilde gidebilmesi için hastanın yapması gereken maddeler bu 10 madde arkadaşlar. Bu 10 maddeye uyduğunuz zaman kendi sağlığınız için yapabileceğiniz en iyi şeyleri yapmış olacaksınız. O yüzden bunlara biraz daha özen göstermeniz tavsiyesiyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.